Temiz bir eş istiyorsan kendin temiz kalmalısın. İffetini koruman lazım. Sadece namus kelimesi kadına yüklenen bir şey değildir. Erkeğe de namus vardır. Erkeğin namusu gözlerdir. Gözlerini koruyacaksın. Yabancı kadınlara bakmamaya çalışacaksın. Kadınların tesettürü kardeşlerim vücudunu örtmektir. Teşhir edici, onu e, cazip gösterici şeyler girmesini engellemektir. İşte arkadaşlar, sadece tesettür kadına değil, erkeğin de tesettürü var. Temiz bir eş istiyorsak önce kendin böyle bir iffetli durman lazım. Yani sen nasıl mesela böyle birisine yapma, hoşlanmadığın bir şey kendine yapılmasını ister misin? İstemez. O zaman sen de başkasına yapmayacaksın. Yani sen de iffetini koruyacaksın, o da iffetini koruyacak.